Akıncı sıfır.
Tık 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 tık. Sahne kivrem sahne. Mo nereye gittin lan baba sen?
Amcamın takipçisi de var ha.
Ya bu ne?
Unicorn'u.
Hayır ya böyle TikTok miktok atıyor.
Aynen kirve, bu da yeni çıktı. Hani bu unicorn'u koyun.
Adam yapmışlar.
Herkes
Görmüyor musun?
Danimarka'ya selam olsun.
takip alsın, herkes takip alsın.
Ne oldu lan? Danimarka'dakileri de mi çağırıyorsun oğlum?
Bana.
Türkiye'ye yetmedi.
He?
Bak ya, bak ya.
Allah Allah.
Muhammed. Lan Muhammed nereye gittin lan?
Lan bir bak. İşte burada Akıncı Akıncı diyorlar. He.
Aha çok. Bak hele. Unicorn attım gelmedi.
Akşam
Allah'ına mı lan? Gülüm de bari boşa gitmesin.
Aha Mezgin amca geliyor arkadaşlar. Herkes Akıncı sıfır biri takibi alsın. Şimdi bir tane Cahşik geliyor. Cahşik.
Lan Mo sen nereye gittin lan?
yayında bile dermiş.
Allah'ını sevdiğim.
Kendi kendine geliyor.
Muhammed. Lan bu, bu Muhammed var ya.
Selam söylüyorlar abi sana.
He, aleykümselam baba, sen de selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi göster bakalım kirvedin. Unicorn'u koy bakalım.
Öf.
Hakkını ver bakalım.
Mezgin amca gereken yapılsın. Herkes takibi alsın Mezgin amcayı.
Bu bizimkiler nereye gitti lan?
O ne lan?
İşte para yağmuru.
Vay.
Öp. Mo baba sağ olasın. Eyvallah. Mo hakkını ver Mo.
Mezgin amca.
Allah'ını seveyim Mo senin. Yapıştır gelsin Mo.
Yıldız oğlum.
Bırakma Allah'ına kurban. Hep Allah'ını severim senin.
Hakkı amca yayında yayında. Hakkı amca vur.
Son bir dakika lan. Son bir dakika lan yapıştırın lan. Mo sağ olasın baba.
Son kırk üç saniye.
O unicorn nerede lan Mehmet Ali abi?
Hadi neredesin? Bitiyor ha.
Bitir yapıştırın bak, bitir çağırıyorlar bak bak.
Lehin.
Almanya'yı her tarafı çağırıyorlar bakın.
Hadi Mezgin amca sendeyiz. Vur gelsin.
Muhammed.
Yıldızoğlu. Hadi Yıldızoğlu.
Hakkı amca.
Muhammed hakkını ver lan.
Kim ne attı?
Aha. Kim ne attı? Mezgin amcadan bir tane.
Kim ne attı görmedim.
Mezgin amca attı.
Vallahi benden.
Tam ne attı?
Eyvallah.
Bay Akıncı çok teşekkürler Bay Akıncı. U unicorn atmış. Vallahi unicorn atmış. Mezgin amca işte ya.
Lan hani hediyeler nerede? Niye bir şey görünmüyor?
Görüyorsunuz işte son dakikalarda yapıyorlar yapayaklarını arkadaşlar.
Oo, burada
Ayıp size.
Üf, Akıncı vallahi geldi, Luna Park geldi.
Luna Park geldi.
Lekin. Cizre halkı buyurun.
Bak lan oğlum lan milleti çağırmayın oğlum. Ben kimseyi çağıramıyorum.
Akıncı sıfır bir takip edin arkadaşlar.
Vıy.
Takip edin.
Herkes Akıncı'yı takip etsin arkadaşlar.
Amcayı takip edin arkadaşlar.
Lan bu bizimkiler nereye gidiyor oğlum?
Yayın bitir.
Bunlar bunlar yatır mıdır? Ne yapıyor lan bunlar?
Barangül Baba cansın.
Mizgin amca yargı dağıttı namusuma.
Bak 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 Burak ne
Arkadaşlar herkes
Mizgin amcayı
yazmış? Burak ne yazmış? Tezgah bunlarla yarışılmaz cengoo yazmış.
takip alın arkadaşlar.
Kaç olmuş kaç?
Yıldızoğlu abim teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Yıldızoğlu ne atıyor öyle?
gözü
Yıldızoğlu.
Ha, eyvallah Muhoday.
Hakkı amca bak var ya.
Bak hele. Çivreliğini göster bir unicorn koysana ayıp sana ya. Bu şu paraya kıy Allah'ını seveyim.
Dur dur dur.
Bir ton parayı bize gelince yok mu? Sen de bizi mi koparıyorsun hayırdır?
Burak mı? Burak.